Merhaba teknoloji izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Polosmart Raptor RGB oyuncu kulaklığı. O zaman haydi geçelim videoya. Evet, masamıza geldik ve Polosmart Raptor oyuncu kulaklığını kutusundan çıkartıp yakından bakacağız. Öncelikle kutu tasarımına baktığımız zaman Polosmart logomuz, Raptor model ismimiz, hemen orta kısımda ise oyuncu kulaklığının bir görseli ve hemen altında ise 7.1 sanal ses teknolojisi, kumandalı kablo ve RGB aydınlatmaya dair bir ibare bulunuyor ve kutunun bir kısmı içerisini gösteren bir yapıya sahip. Her yerde pençe izlerini görebilirsiniz. Model isminin hemen yanında şu şekilde pençe ve burada da bir canavarın gözü bulunuyor. Ve kutunun üstünde de yine bir pençe ve yine bir pençe. <laughs> En arkasında da belli başlı teknik özelliklere yer verilmiş. Şimdi gelin kutusunu hızlıca bir açalım. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Bunu bir kenara bırakalım. İçinden gerçekten şu ana kadar gördüğüm en küçük kullanım kılavuzu olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde. Gerçekten de hem kullanım kılavuzu hem garanti belgesi de var içinde diyebiliyorum. Şu şekilde de bir garanti belgesi var. Burada da yine aynı şekilde belli başlı teknik özelliklere yer verilmiş. Bunu bir kenara bıraktıktan sonra kulaklığın da alüminyum kısmında şu şekilde koruma bantları bulunuyor. Bunları hemen hızlıca sökelim. Kulaklığın yine kutusunda da gördüğümüz gibi yan taraflarında, yani kulak kısımlarındaki aydınlatmalarda gördüğünüz gibi bir pençe simgesi de bulunuyor. Kablo ucunda şöyle bir koruma kısmı ile birlikte geliyor. Bunu çıkartabiliyorsunuz. Bu arada plastik koruması olduğunu söyleyebiliriz. Kulaklığın kablosu oldukça uzun. 2.2 metre örgü yapılı bir kablo geliyor. Kablonun üzerinde bir de şu şekilde bir ses kumandamız bulunuyor. Ses ayar tekerleğimiz, aydınlatmayı açıp kapatmamız için bir buton, mikrofonu açıp kapatmamız için de bir tuşumuz bulunuyor. 2.2 metre örgü yapılı olması oldukça güzel çünkü kasanız uzakta olsa bile rahatlıkla gerilmeden kulaklığı kullanabiliyorsunuz ve örgü yapılı olmasıyla birlikte de uzun vadede yıpranmalardan kurtulmuş oluyorsunuz. Daha dayanıklı oluyor normal kablolara göre. Kablonun üzerinde kasılmalar olabiliyor. Hem örgü yapılı olmasından dolayı ve biraz da kalın olmasından dolayı. Çok kalın değil baktığımız zaman ama yine de bir böyle kasılmalar gerçekleşebiliyor. Ama belki uzun vadede bu tabii ki gerilmeler hafifleyecek. Kulaklığın detaylarına girmeden önce biraz teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse 50 mm'lik ses sürücülerimiz bizleri karşılıyor. Sürücüler sanal 7.1 ses teknolojisini de içerisinde barındırdığı için oyunlarda gerçekten iyi bir performans veriyor. Özellikle FPS oyunlarında. Hoparlör frekans tepkimiz 20 Hz ila 20.000 Hz arasında. Hoparlör hassasiyetimiz 116 desibel. Mikrofon uzunluğumuz 12 santim. Şurada gördüğümüz gibi ucunda da bir kırmızı alan bulunuyor. RGB aydınlatmaya sahip. Yazılım desteğimiz de bulunmuyor maalesef. Yazılım desteği olsa belki RGB aydınlatmalarda bir güncelleme, bir revize yapabilme imkanımız doğabilirdi. Ağırlığımız 280 gram. Son zamanlarda kullandığım en hafif oyuncu kulaklığı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 280 gram kulağınıza taktığınız zaman kulaklığı herhangi bir baskı vesaire yapmıyor. Oldukça hafif, çok gevşek de bırakmıyor kulağınızı. Yani dış etkenlerdeki sesleri de çok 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 almıyorsunuz. İyi bir denge yakalanmış burada Polosmart tarafından. Yani uzun vadede herhangi bir terletme vesaire yapmıyor. Tabii ki şu an havalar biraz soğudu ama tam böyle Temmuz, Haziran başlarında vesaire olsaydı elbette suni deri biraz terletme yapacağını tahmin ediyordum. Şu anda havalar biraz serin olduğu için ergonomi konusunda ise gerçekten de başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kulak petlerinin hassasiyeti konusunda. Kulak petleri demişken kulak petleri kullanıcıdan kullanıcıya değişen bir durum olduğunu biliyoruz. Burada da tam böyle yuvarlak daire olduğunu görmüyoruz. Bakın biraz daha dikey daire aralığına sahip. Bu da kulağınızı tam kavramama sebebi de olabiliyor. Bende herhangi bir sorun yaratmadı ama kullanıcıdan kullanıcıya değişen her kulak tipine göre uyum sağlar mı sağlamaz mı bunu bilemiyorum. Ama burada diğer kulaklık modellerine göre biraz daha farklı bir kulak yastıkları mevcut. Esneklik olarak esnek, şu şekilde baktığımız zaman her türlü esnekliğe sahip. Özellikle üst kısımdaki alüminyumlar esnekliği sağlamanıza olanak tanıyor. Şuradaki suni deri yine aynı şekilde Polosmart yazısını görüyoruz burada. Bu Polosmart yazısının hemen yanlarında şu şekilde bakın şuralar biraz keskin. Yani çok sert bir şurada deriler arasında. İçinde de hafif küçük süngerler olduğunu hissiyatına varıyorum. Diğer kulaklık modellerinde görebildiğimiz kafa ayar menteşesi bulunmuyor. Burada dediğimiz gibi esneklik olarak gördüğünüz gibi bakın kafanız diyelim biraz büyük. Bu sefer böyle yaptığınız zaman şuradaki menteşe görevini yapıyor yani sistem. Burada daha farklı bir sistem kullanılmış. Bunu da tabii ki görüyoruz birçok kulaklıklarda ama daha çok alışık olduğumuz gibi kademeli menteşe kısmı bulunmuyor. Yan taraflarına yakından baktığımız zaman burada metal gövdenin arkasında RGB aydınlatmamız bulunuyor. Bu RGB aydınlatmaları görmek için bir kulaklığı bağlayalım. Evet, kulaklığı bağladıktan sonra buradaki pençe RGB aydınlatmayı bürünüyor. Ek olarak RGB aydınlatma şuradaki aralıkta da yandığını görebiliyoruz. Mikrofon kısmında da kırmızı ışık yanıyor. Buradaki kırmızı ışık insanı yanılgıya düşürüyor açıkçası. Burada kumanda üzerinden mikrofonu kapattığımız zaman gördüğünüz gibi hala ışık yanıyor. Açtığımız zaman yine kırmızı yanıyor. Kapattığımız zaman da kırmızı yanıyor. Ama aydınlatma kısmına kapattığımız zaman hepsi kapanıyor. Yani buradaki olay biraz değişik geldi bana. Kumanda üzerinden mikrofonu kapattığımız zaman buradaki mikrofonun ışığı da sönmesi lazım bence. Şu anda mikrofon kapalı mesela ama ışık halen yanıyor. Birçok kullanıcıyı da yanılgıya düşüreceğini düşünüyorum ben. Mikrofon dediğimiz gibi 12 santim uzunluğunda ve esnek yapılı olduğunu görüyoruz. Kullanmadığınız zaman bu şekilde arkaya itikleyebiliyorsunuz. Bir süre duruyor ama belli süre geçtikten sonra tekrar eski yerine gelme durumu da olabiliyor. Ama ben genellikle biraz daha aşağı tarafına Bıraktığım zaman bu şekilde sabitleniyor. Bilgisayarda işlerimi hallederken, oyunları oynarken görüş açıma girmemiş oluyor mikrofon. Esnek yapılı olması da bu şekilde ayarlamaları gerçekleştirebilmenize imkan tanıyor. Mikrofon demişken gelin şimdi mikrofon testini bir gerçekleştirelim. Bakalım mikrofon konusunda kullanıcılara nasıl bir performans sunuyor. Hep birlikte gelin mikrofon testine yakından bakalım. Evet, şu anda kulaklığı bağladım bilgisayara ve Windows 10 üzerindeki ses kaydedici programı üzerinden bu ses kaydını alıyorum. Herhangi bir oynama vesaire yok. Direkt kaydettiğim şekilde montajda da bunu koyacağım. Dinlediğiniz üzere bu şekilde bir ses kalitesi, ses performansı veriyor karşı tarafa. Mikrofonu şu anda ağzıma ne yakın ne de uzakta, tam böyle ideal bir uzaklıkta olduğunu söyleyebilirim. Yani normal bir kullanım mesafesinde. Ve şimdi uzaklaştırıyorum mikrofonu ve ses olarak da yine aynı şekilde şiddetini koruyorum. Yakınlaştırdıkça bu şekilde artan bir ses seviyesi var. Uzaklaştırdıkça da bu şekilde bir ses seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Eski haline getiriyorum ve bu şekilde ses kaydını tamamlıyorum. Raptor oyuncu kulaklığının mikrofon performansı da bu şekildeydi. Evet, mikrofon testini gerçekleştirdik ve kullanıcısını oldukça memnun edeceğini düşünüyorum. Bu fiyat bandındaki bir kulaklıktan beklenen bir performans, net bir ses kaydı olduğunu dinlemiş olduk. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım zaten mikrofon konusunda ama bu ışıklandırma kısmı biraz yanılttığını söyleyebilirim insanı. Şimdi gelin bu 50 mm'lik ses sürücüleri nasıl bir ses performansı veriyor? Mikrofonu ortaya koyacağız ve bakalım performans açısından ses konusunda sizler de bir dinleyin bakalım, yorumlarda fikirlerinizi bekliyor olacağım.
Even if things never go back to what we were, what I became so used to, what I thought would be forever.
Müzik konusunda böyle bir performans veriyor ses konusunda. Müzik konusunda başarılı ancak baslarda biraz pasif olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir sorun yaratmadı ama tabii ki bas sevenler için tercih edilmeyecek bir kulaklık. Oyun deneyimimden biraz bahsedeyim. Özellikle her zaman oynadığım gibi CSGO oynadım ve bu CSGO sürecinde de 7.1 sanal ses teknolojisini sonuna kadar kullandım açıkçası. Adamın nereden geldiğini, silah seslerinin ne taraftan duyulduğumu net bir şekilde anlayabildim. Kararsızlıkla karşılaşmadım. 7.1 gayet akıcı bir şekilde oynatıyor. Özellikle FPS oyunları oynayacaksanız gayet iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Oyun performansında da kısaca güzel bir performans veriyor benim deneyimlediğim CSGO sürecinde. Evet, Raptor oyuncu kulaklığı bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun konuğu Polosmart Raptor oyuncu kulaklığıydı. Bütün detaylarıyla birlikte yakından bakma fırsatımız oldu. Açıklama kısmında ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.